Annesi çok. Bebek de annesi çok.
شيل ولاد محمود محمود.
Dur elleme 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 elleme. Sağlık ekmeği çek, sağlık ekmeği çek, elleme. Sağlık ekibi bak. Merve. Abla. Merve. Sağlıkçılar bak.
Görev başındayız.
Yol ver abi. Yol ver, bırak bırak. Reis, onu ver bana. Al abi. Hastaneye gidelim, hastaneye. Dur abi, dur dur dur.
مباشر مباشر. محل محل.